Mersin'de el freni çekilmeyen bir kamyonetin geri kayarak park halindeki hafif ticari araca çarpma anı güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Merkez Toroslar ilçesi Selçuklular Mahallesi Çiftçiler Caddesi üzerinde kamyonetini park eden sürücü el frenini çekmeyi unutup kamyonetten indi. Bir süre sonra geri geri gitmeye başlayan kamyonet refüjü aşarak yolun diğer tarafında park halinde bulunan hafif ticari araca çarparak durdu. Sürücüsü kamyonete koşarak müdahale etmeye çalışırken bu girişimden başarısız oldu. Bu sırada bölgede seyir halinde bulunan bir motosiklet sürücüsü de önüne birden çıkan kamyonete çarpmamak için motosikletini yan devirerek kaza yaptı. Şans eseri kimseye bir şey olmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi. Öte yandan olay anı bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Görüntülerde yavaş yavaş geri gelen kamyonet hızlanarak refüjü aşıp park halindeki araca çarpıyor. Bu sırada kamyonete müdahale etmek için koşan şoför kaza yapan motosikletliyi görünce duruyor.